Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte ucuz tablet kullanılır mı ya da ucuz tablet kullanırsak bize ne gibi özellikler sunar, bunun hakkında bir video ile karşınızdayım. Enes ve Kaan kanalında yeni videolarımız var. Reeder P on üç incelememiz gayet iyi, olumlu daha doğrusu. Olumlu eleştiriler alıyor. Bu tarz incelemeler için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuzun ana konusuna geçelim. Bu gördüğüm tablet, şöyle kapatayım ekranını. Reeder arkadaşlar. E, modelini unuttum. Modeli neydi? M yedi Go iki bin on dokuz modeli bir tablet arkadaşlar. Bunu benim kardeşim kullanıyordu. Ondan sonra kendisine bir telefon alındı ve telefonu alındıktan sonra bu tabletin yüzüne bakmamaya başladı. Tabletin özelliklerine geçecek olursak yedi inçlik bir ekranı var. Hani sizin de görebileceğiniz üzere yedi inç bir ekranı var tabletimizin. Şöyle resimde girelim. Evet. Neden? Çünkü ekranı arkadaşlar gerçekten kalitesiz bir ekran ve bazen algılamıyor. Hani bu tableti ne kadar para vermişler. Ee, şöyle bir odağımızı sağlayalım. Yaklaşık bu tablete e, dört yüz lira gibi miktarda para vermişler. Tabletin e, Teknosa gibi bir yerde satış fiyatını ben gördüğümde şaşırdım. Tabletin satış fiyatını arkadaşlar ne kadar diyorlar? beş yüz doksan dokuz lira diyorlardı. Şöyle döndürelim ekranımızı. Ekranı döndürdüğümüz zaman bakın menüye şöyle giriyoruz. Evet. Ben de kullanmadığım için çok fazla. Bu tablet ne kadar özelliklere sahip? bir gigabayt bir RAM'i var arkadaşlar. bir nokta iki gigahertz'de bir işlemci hızı var. dört çekirdeklik. Şu önde bulunan kamera sıfır nokta üç megapiksel. Arkasında bulunan kamera ise iki megapiksellik bir kameraya sahip. Diyafram genişlikleri hakkında bir bilgim yok. Hemen sizinle birlikte de şuradan Android sürümüne bakalım arkadaşlar. Android sürümü sekiz nokta bir Oreo Go Edition. M yedi Go'dan da anlamışsınızdır. Go Edition bir Android sürümüne sahip. F M radyo var içerisinde. Bataryası konusunda kardeşimden duyduğuma göre bataryası şöyle arkadaşlar. Şu an yüzde yetmiş, belki görüyorsunuzdur. yüzde yetmişlik batarya ama bu bataryayı şu an yüzde otuz gibi düşünün ya da yüzde yirmi gibi. Neden yüzde elliye geldiği zaman bu tablet kendini kapatıyor. ellilik bir şarjdan sonra kendini kapatıyor. Yani yüzde elliye düştükten sonra ve sonra şarj ediyorsunuz. yüzde yüz oluyor. Yine yüzde ellide kapanıyor arkadaşlar. Hafızasına bakın, bakın gördüğünüz gibi dokunmatik, mesela şuradan yapıyorum, bakın buradan iniyor. Bu oluyor mu normalde zannetmiyorum ama hafıza konusuna bir bakalım. Depolaması on altı gigabayttır diye düşünüyorum. sekiz değildir büyük ihtimal. Depolama açılıyor bakalım. sekiz gigabaytmış bu arada. Evet. Ben şu an şok oldum. sekiz gigabaytlık bir hafızası var cihazın. Yani dört yüz liraya alıyorsunuz bu tableti. Reeder markası. Ben Reeder P on üç kullandım. on altı gigabayttı mesela, o da on altı gigabayt az. sekiz gigabayt dahiliye hafıza inanılmaz az. otuz iki gigabayta kadar da bunu arttırabiliyoruz arkadaşlar. F M radyo var dediğim gibi. sekiz yüz iki on bir B G N bir Wi-Fi'si var. Özellikleri böyle. Bluetooth iki nokta bir var arkadaşlar. Bu tableti şöyle anlatayım. Bu tableti ka-, küçük çocuğunuz varsa, yani nedir yaşı mesela beş ile sekiz arasıdır. beş ile sekiz arası yaşı olan bir kişi için hani bu tablet alınabilir. Kullanır çocuk. Zaten iki, bir iki aya da kırar geçer. Ancak sizin gerçekten tabletle ilgili işleriniz var. Diyelim ki oyun oynuyorsunuz. Bunu oyunu kaydetmek istiyorsunuz ya da ya da en web sitesinde gezinmek istiyorsunuz. Web sitesinde gezinirken yani şu dokunmatik bakın. Burayı indiriyorum, tamam, sıkıntı yok. Burayı da indirince oluyor mesela. Bu birazcık sıkıntı çıkaracaktır diye düşünüyorum. Ekstra olarak Go Edition dört yüz liraya alıyorsunuz. Bir de Go Edition geliyor mesela. dört yüz liraya almışlar. Bunun zaten satış fiyatı arkadaşlar beş yüz doksan dokuz lirada diye satılmış. Belki ekranı da eklerim yani. beş yüz doksan dokuz lira yani şu tablet olmamalı arkadaşlar. Mesela daha ne anlatabilirim ki? Hiçbir özelliği yok. Şöyle göstereyim. Ee, orta tuş yok. Şöyle odaklayayım arkadaşlar. Orta tuş yok. Şuradan var. Yani burada bir aslında ne, e, dokunmatik, yani dokunmatiğe daha yakın tabii ki. Ne de, e, tuş var orada. Orada bir buton var. O butona basıp kullanıyorsunuz. Şöyle alalım. Odaklanmamızı da tekrardan yapalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birincisi olarak sekiz gigabayt bir hafızası var. sekiz gigabayt bir hafıza inanılmaz az demek arkadaşlar. Ön kamera performansına bakalım. Şimdi ben bu, bu arada bu çektiğim bir kamera değil arkadaşlar. Telefonla çekiliyor. O yüzden açı ve, e, görüntü kalitesi çok iyi olmayabilir. Casper G üç adlı telefonu satın aldım. Bunun incelemesi de gelecek. Şimdi şöyle bir kamera kısmına gele-, gelebilirsek, kamerayı görebilirsem. Heh. Şöyle kamerasına bir bakalım. Evet, gördüğünüz üzere ben de varım. Kelim, evet. Gördüğünüz gibi kamera olduğu bile belli değil. Gördüğünüz gibi piksel piksel. Bu zaten tabletten çekilen fotoğrafları da gösterebilir. Reeder P on üç incelememizde bize denilmiş ki işte Çinli marka olsanız götünü, götünü yalardınız falan filan denilmiş. Ya arkadaşlar biz burada size şunu, şunu demiyoruz. Ya bu Türk malı gayet kötü bir cihaz demiyoruz. Ya biz olan özellik mesela dört yüz liraya gidip şu an ikinci el bir iPad satın alabilirsin. Yani hatta altı yüz lira yani altı yüz liraya yüz lira daha ekleseniz çok güzel bir iPad alırsınız ve sizin işiniz de çok iyi görür yani. Ama altı yüz liraya ben bu özellikleri alıyorsam bunu bir sorgularım yani. altı yüz liraya bu özellikler gerçekten olmaz. Bir oyun testi falan bir şeyler yapalım mı diye düşünüyorum. Bir oyun testi yaparız olmadı. Ne var? Traffic Rider diye bir oyun varmış. Bir de Free Fire. Evet, G Arena Free Fire var. Ee, Free Fire ile ilgili bir olmadı test yaparız. Hani oynatıyor mu? Oynatıyordur büyük ihtimal. Hani o kadar da kötü bir beklentim yok. Oynatıyordur.
E, yüklendiğine göre ve silmemiş kardeşim. Oynatıyordur büyük ihtimal. Ekran kaydedici var. Olmadı ekran kaydediciden ekran kaydını başlatırız. Oyun testini de öyle yaparız. Şimdi isterseniz dediğim gibi oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu başlatalım. Şöyle bir oyunumuzu oynayalım. Bakalım nasıl performans verecek. Ortamda az olduğu için flash yardımıyla çekiyorum bu videoları. Birazcık parlama oluyor şöyle. Oynayalım. Bakalım oynatacak mı? Hani öyle çok da büyük bir beklentim yok zaten. Şöyle açıla koysun oyun. Bakalım. Evet, yükleniyor kısmında. Yüklensin bakalım. Bu arada video içerisinde şarjımız da bitebilir yani. Tabletin şarjının o kadar da iyi gittiğini zannetmiyorum. En başta demiştim zaten. Evet, açıldı. Başlamak için dokunalım. Birazcık yakın açıya alalım. Flash'ı kapatıp mı gelsem ya? Flash'ı kapatıp geliyorum. Evet. Flash'ı kapatıp geldim. Odaklamayı yapalım. Odakla. Odakla lan. Heh. Tagmat. Random sesli olmaz mı ya? Evet, ben de parlıyorum bu arada. Gayet iyi. Hadi dostum. Evet. Hadi kardeşim. Heh, ben tıklamam. Benim tıklamam gerekiyormuş. Kusura bakmayın. Hop. Heh, şöyle. Başla diyelim. Bir girelim oyuna. Ondan sonra videonun kapanış kısmına geliriz arkadaşlar. <coughs> Evet. Oyunu bulacak inşallah bugün. Buldu. Evet. Çok enteresan. Evet. Şöyle. Şu dediğim gibi az önce bahsettiğim tuş. Oradan alıyorsunuz. Yani oradan basıp menüye dönebiliyorsunuz. <coughs> Evet, şu an oyun açıldı aslında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dondu. <coughs> Bu arada hastayım ya. Hadi be oğlum. Heh. Evet. Öyle çok da bir şey yok gibi. <coughs> Koşalım. Şu adama vuralım. Şu bayana pardon. Evet, oyunumuz başlıyor. Evet, beni gördünüz. Gayet iyi.
Girelim bir uçaktan atlayalım. Ondan sonra da oyun testimizi kapatırız. Çünkü hani zaten çok da sistem gerektiren bir oyun değil. P U B G falan oynamıyoruz sonuçta. Ondan sonra videomuzun kapanış kısmına dediğim gibi geliriz. Kendi deneyimimi anlatacağım birazcık. İşte ben biraz kullandım. Çıkart diyelim. Atla bakalım evlat. Evet. Açalım. Aç ulan. Bak basmadı mesela dokunmatik arkadaşlar. Ya da az önce olmadığından bas, bize bas demediği için mi oldu acaba? Hani paraşütü aç demediği için. Bakın takılmalar oldu. Bakın. <laughs> Şuna bak lan, ne oluyor şu an? Ben yaptığım için mi oluyor? Yo. Allah Allah. Depar. Neyse. Evet arkadaşlar, oyunu da açıyor. Dediğim gibi. Oyunu açıyor sıkıntısız bir şekilde. Oynatıyor mu? O konuda tartışabiliriz. Şimdi ben yaklaşık bir hafta oldu. Evet, bir haftadır telefonum kırıldığı için bu tableti kullanıyordum. Dediğim gibi şarj konusunda çok sıkıntı yaşadım. Dediğim gibi arkadaşlar, yaklaşık bir hafta kullandım ben bu tableti. Şarj konusunda inanılmaz sıkıntılar çektim. Şarj edemiyordum yani. Hem edilmiyor. Şuraya yaklaştırıp odaklayalım. Micro U S B. Burada da üç buçuk milimetrelik jack girişimiz mevcut. Alt taraf temiz. Şurada bir mikrofon var. Şurada da on off ve ses açma kapama tuşları. Evet. Şarj konusunda bayağı bir sıkıntı çektim. Ekstra olarak performans. Mesela YouTube'dan video izlerken bu cihazda dört yüz seksen p'nin üstüne çıkamıyorsunuz. Çünkü zaten ekranın dediğim gibi bin yirmi dörde altı yüz bir ekran var. H D ekran falan yazmışlar. yedi inç arkadaşlar. Ee, YouTube'da ve oyun performanslarında mesela şöyle anlatayım. Bunu en iyi böyle anlatabilirim. Bakın şöyle ekranı göremiyorsunuz. Dik, karşıdan dik bir şekilde bakmanız gerekiyor. Ve bu hani yandaki insana bir şey göstereyim derken bayağı sıkıntı çekiyoruz. Bunlar vardı. Şarj konusu dediğim gibi yüzde ellinin altına inince belki bendedir sıkıntı ama tablettedir sorun. Ya da gerçekten olan bir sıkıntı arkadaşlar bu. Çözülmesi gereken bir sıkıntı. Yazılımla belki oluyordur. Bir deneyeceğim yazılım atmayı. Böyle arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve aynı zamanda destek için yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.